Post herpatik nevralji veya zona ağrısı uçuk virüsleri tarafından yaratılan bir tablodur. Uçuk virüsleri çocukluğumuzda alınır ve omurilikteki sinir çıkışları boyunca uykuya dalar. Bu hayat boyunca böyle kalabilir. Nadiren bağışıklık sisteminin zayıfladığı durumlarda o sinirin omurilikten çıktığı ve vücutta seyrettiği alan boyunca hastalık oluşturabilir. Önce bu sinirin gittiği alan boyunca genelde gövdede olur ya yarım kuşak tarzındadır. O kuşak boyunca bir ağrı hissi, batma, yanma, karıncalanma, acıma hissine neden olur. Günler içinde buralarda ciltte içi su dolu lezyonlar, ciltte yaralar, kızarıklıklar oluşur. Bu ikisi birlikte yaklaşık 3 hafta içinde düzelir. Ancak ciltteki lezyonlar geçip, ortalama bir ayı geçip hala ağrı devam ediyorsa o zaman zona ağrısı veya post herpatik nevralji dediğimiz tablo gelişmiştir. Post herpatik nevralji gelişimi her zona hastalığında, zona döken hastada gelişmez. Gençlerde daha düşük orandadır. Yaşla birlikte post herpatik nevralji gelişimi olasılığı artar. Özellikle 60 yaşın üzerinde zona geçiren hastaların %20-50 oranında, neredeyse bazen yarıya yaklaşında post herpatik nevralji gelişebilmektedir. Bu bir ayı geçmesine rağmen kalan ağrılar aylar içinde düzelebilmekle birlikte hayat boyunca kalabilmekte ve o kadar tedavisi zor bir ağrıdır ki hastaya intiharı bile düşündürecek düzeyde ağrılar ve sıkıntılara neden olabilmektedir. Post herpatik nevraljinin özelliği diğer ağrılardan farklı yanıcı, batıcı, garip, sıkıntı verici, iç çamaşırın dokunması bile rahatsız edici ağrılardır. Ayrıca ağrılarla birlikte iştahsızlık, huzursuzluk, mutsuzluk tabloya eşlik edebilmektedir. Sürekli ağrı çekmenin getirdiği depresif bulgulardır bunlar. Post herpatik nevraljiler özellikle göğüs ve beden bölgesinde, göğüs bölgesinde kuşak tarzında olduğu için kalp ağrılarıyla, göğüs duvarından kaynaklı başka nedenlerden kaynaklı ağrılarla, Tietze sendromu dediğimiz tipik bir tablo vardır, onunla karışabilmektedir. Ancak hastanın öyküsünde ağrının başlangıcında ciltteki lezyonlar ve zona dökmüş olması, cilt lezyonlarının olması ayırıcı tanıda önemli bir etken olmaktadır.